Maşallah, maşallah. İşte böyle bugün de sergi. Ne kadar canlı evladım.
Onlar önce girdi. Onlar önce girdi. Müdüre tek tek devredilmiş.
Ruhunu ben de yansıtmak istedim açıkçası.
Evet.
Milletimiz için önemli bir gün. Umarım size de hissettirmişimdir bu duyguyu. Beğendiyseniz ne mutlu.
Evet, yani dolu dolu vallahi. Şafağına kadar kırmızı yani. Öyle bir on beş Temmuz'un sabahı sanki o artık. Hem babayla e, tanışıyor olmamın hem de e, babayla oğlun birlikte şehadete yürümelerinin anlamını e, kavramaya çalışıyor olmanın verdiği bir
Evet. Sizin bahsettiğiniz gibi o kalabalıkta e, babayla kızı birlikte tam dönüşünde Türk bayrağına sarılı şekilde e, öğrencimiz kendi tarzında yorumlamış ki zaten seçilen çalışmalarda birebir olarak değil biraz yorumlamalarını da istiyor.
Ee, bir de Boğaz aslında e, sembolleşti on beş Temmuz'da.
Sembol.
Onu ele alarak spatula çalışmasıyla spatula.
e, gözünü siper etme denen hadise. Burada e, kişinin e, kendini kutsal bir davaya hasrettiği zaman ne kadar güçlü hissedebileceğinin görüntüsü. Her biri bir tank gibi, bir tank parçası gibi.
Olsun diye büyük çalışmak istedi ve portreyi de e, oldukça etkili bir şekilde ortaya koydu.
Evet.
Bayağı uğraştı.
Çok güzel, kıymetli. Yani e, bu tarz yapacağınız her çalışmaya destek vereceğiz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Yani üniversitemizin bu kıymetli e, çalışması e, bizim için de aynı kıymete sahip ve sonuna kadar destekleyeceğimizi açıkça ifade ediyoruz.
Çok sağ olun.
Deri, dağılan taşlar falan. Biraz daha onları, milleti biraz daha yukarıda tutup e, bir feraha kavuşturan diyeyim, hafif bir beyaz bulutlar.
on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Beraberlik Günü çerçevesinde e, Fakültemiz Resim Bölümü öğrencileri tarafından organize edilen projenin temelleri iki bin yirmi bir yılında başladı. E, tamamıyla gönüllü olan öğrencilerimizden on beş, on beş tane öğrencimiz on beş Temmuz ile ilgili temalar, e, belirleyip, e, portreler, figürler çerçevesinde, e, çalışmalarına başladılar ve bu yıl itibariyle Haziran ayında tamamladılar çalışmalarını. Biz de bu görmüş olduğunuz sergiyi oluşturduk. Danışmanlığını, e, benim ve Neslihan hocamızın yaptığı çalışmalarda daha çok akrilik boya, karışık teknik, yağlı boya kullanıldı. E, bunun dışında, e, Çorum Belediyesi ile birlikte yürüttüğümüz projede, e, Çorum Belediyesi'ne başta, on beş Temmuz Şehitler Müzesi Müdürlüğü'ne, e, hocalarımıza ve sevgili öğrencilerimize teşekkür etmek istiyorum.
on beş Temmuz'un yaklaştığı Bu günlerde böyle bir resim etkinliğiyle e, hemşehrilerimizi buluşturacak olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Öncelikle ben e, çok kıymetli hocalarıma ve bu işe emek veren değerli öğrencilerimize teşekkür ediyorum. Yaptıkları iş çok kıymetli. Hocalarımızın öğrencilerini böyle bir temaya yönlendirmiş olmaları, böyle bir tema çerçevesinde onlara danışmanlık yapıyor olmaları çok kıymetli. Bu anlamda ben üniversitemize ve resim bölümüne çok teşekkür ediyorum. Ee, hemşehrilerimizden e, hem müzemizi gezmelerini hem de on beş Temmuz'a ilişkin öğrencilerimizin, gençlerimizin yaptığı bu kıymetli çalışmaları görmelerini e, diliyorum. E, çok güzel çalışmalar e, görünce, izleyince onlar da hak verecekler. Bu emeğe e, hak ettiği kıymeti ancak bu müzeyi gezerek e, verebiliriz. E, tüm hemşehrilerimizi on beş Temmuz müzemize e, bu güzel sergiyi görmeye davet ediyorum.